Hanife, sana sürprizim var. Bak sana neler aldım. Hadi aç. Ama sakın hepsini yemeyeceksin. Dişlerin çürür, tamam mı? Sonra dişlerin ağrır. Hadi çıkar görelim. Beğendin mi?
Evet.
Hadi yanına koy.
Ama bunu hepsini yemeyeceğim.
Çok güzel değil mi? Beğendin mi kızım? Gökçe ile sana aldım ben. Şimdi Hanife. Hanife, beni dinler misin kızım?
Efendim.
Bunun hepsini yemeyeceksin. Dişlerin çürür, sonra ağlarsın. Anne dişim ağrıyor, beni doktora götür diyeceksin.
Tamam.
Tamam mı? Bunun hepsini yeme.
Tamam.
Ben şimdi gidiyorum, işlerimi yapacağım. Gelip bakacağım. Hepsini yemeyeceksin. Sadece birer tane yiyeceksin. Tamam, hadi görüşürüz. Gidiyorum ben.
Aa, bunu al, bunu al.
Bir bakayım ne yaptılar. Hepsini mi yediler? Hanife? Nerede? Hepsini mi yedin? Hepsini. Aa, inşallah dişin ağrımaz kızım. Ne yaptın sen? Hepsini yenir mi?
Evet.
İnşallah dişin ağrımaz kızım.
Hayır.
Evet ağrır çünkü hepsini yedin, dişin ağrıyacak şimdi. Seni doktora götürmeyeceğim.
Götüreceksin.
Bir daha hepsini yemek yok, tamam mı?
Ama
Tamam.